Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Skoda Enyaq'la karşınızdayım. Yanımda da iki değerli dostum var. Belki siz de biliyorsunuz zaten. Bros Cars YouTube kanalının sahibi sevgili Serkan ve kardeşi Kaan.
Evet.
Kaan'la ben de bugün tanıştım. Normalde Serkan'la çok daha uzun zamandır evet <laughs> tanışıyoruz.
Biraz tanışıyoruz değil mi? <laughs>
Ama güzel böyle bir kardeş dayanışması görüyorum.
Evet, değişik bir şey olsun istedik. Çünkü kardeşlerin arasında hem çok iyi anlaşma, bazen de çatışma oluyor.
Kesinlikle. Ben tek çocuğum da o yüzden çok anlamıyorum ama kesinlikle.
Biz otomobil
Evet.
Hakikaten tek çocuk güzelmiş ya.
<laughs>
İyidir.
Biz aslında şöyle bir şeyimiz var ama bizim zaten konseptimiz de onun üzerine. Yani otomobil konusunda yani çok farklı yerlerden biraz aslında bakıyoruz.
Tabii tabii.
Zevklerimiz de biraz farklı abimle.
Biraz mı?
Çok güzel bir sinerji olmuş.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Evet, bugün bir araya gelme sebebimiz Skoda Enyaq. Biliyorsunuz Skoda Enyaq, Skoda'nın ilk %100 elektrikli modeli. Şimdi bugün tanıştık biz hem kupe versiyonu hem de SUV versiyonuyla. Ama maalesef Türkiye'de satışa
Önümüzdeki yılda itibaren satışa sunulacak. Skoda yetkilileri bizim için güzel bir organizasyon yaptılar.
evet
Sınırlı sayıdaki basın mensuplarına iki tane araç, zaten gördüğünüz gibi burada sarı plakadan anlayacaksınız. Geçici plakayla bu araçlar tekrar Çek Cumhuriyeti'ne geri dönecek aslında.
geçici.
Burada kısa süreli olarak biz test edeceğiz.
Biz de hemen geldik yakın bir yere, Yıldız Parkı'nda küçük bir çekim yapıyoruz.
Aynen.
İşte sevgili Kaan ve Serkan'la da kısmet oldu. Evet, nasıl buldunuz arkadaşlar tasarım olarak?
Çok beğendim. İki farklı karoser tipi var.
Evet.
Biz şu anda SUV olanını kullanıyoruz.
Evet.
Kupesi de ama çok şık değil miydi ya?
Kesinlikle. Showroom'da nasıldı Kaan?
Yeşil, yeşil bambaşka duruyordu. Ben hani onu böyle bir kaçırır mıyız diye böyle bir hevesim vardı ama vermezler onu sanırım.
Ama olmadı. Yalnız o yeşili Skoda Kombi Scout olarak bu sene trafikte görebilirsiniz. Onun da şeyini aldım.
Öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Aa, güzel. Hakikaten çok iddialı ama.
O renk gelecekmiş. Evet arkadaşlar, 2024'te biz Enyaq'la buluşacağız Türkiye'de. Serkan'ın da dediği gibi bize geçici olarak plakalandırıldı. Hemen test edelim ve sizlerle ilk izlenimimizi paylaşalım diye.
Evet.
Ön ızgaradan bahsedelim mi?
Ya ön ızgara şimdi mesela buna bakınca, o showroom'dakini görünce biraz daha böyle şey, açıkçası hayal kırıklığına uğradım. O çok acayip değil miydi?
Evet. Valla Kaan, detay bulursak onu koyarız şeye de, YouTube'a da gerçekten.
Evet, evet.
Ya bu elektrikli otomobilim diyor. Kapalı bir form. Hani oradan bir hava girişi yok sonuçta ama diğeri hani gerçekten bir hani
Aynen. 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 Evet, o da kapalı dediğin gibi ama orada Çek Cumhuriyeti'nin o kristal işçiliğinin, Skoda'da farları böyle çok önem veriyor ya arkadaşlar, hep böyle işte Skoda Crystal Lighting diye de geçen LED farları var.
İş, evet.
Onu aynı ön ızgaraya da monte etmişler. Tabii şimdi elektrikli bir araç olduğu için full kapalı standart ızgaraları biliyoruz.
Ama o apayrı bir şey olmuş. Çok da güzel olmuş.
Otomotiv dünyasında ayrıştırıcı. Benzeri bir örnek yok yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama şöyle aracın genel bir tasarımına baktığımızda bir Skoda olduğunu net bir şekilde hissediyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi belli belli elektrikli modellerde işte Hyundai Ioniq'te, Nissan Aria'da tamamen bambaşka araçlar görüyorum. %100 elektrikli platformda üretilmiş ilk örnekleri diyebiliriz.
Evet.
Ama baktığında bana Enyaq Skoda.
Ya bir otomobil değil mi? Yani hani çok da böyle ayrışmıyor.
Evet. Evet.
Elektrikli gibi değil.
Evet.
Bu iyi bir şey aslında.
Geçiş olarak, psikolojik olarak.
Adaptasyonu hızlandırıyor bir de yani.
Bir de Skoda kullanıcısı da ondan daha duygusal.
Evet, evet.
Skoda'nın diğer modellerine göre ama baktığın zaman çok köşeli hatlara sahip geldi bana bu araç. Yani hani çok fazla hani köşeli detayları var.
Ha, evet. Daha karakterli, keskin geldi.
Evet, sert sert çizgileri var yani diğer modellerindeki aslında tasarımlara göre.
Kaput üstü. Evet ama baktığında logo, ön ızgara, far tasarımı bana çok da yabancı gelmedi ilk izlenimde.
Hı hı. Jantları hani bir elektrikli otomobil için bence çok şık bu arada.
Şimdi üçümüzün aslında ortak bir burada kanısı vardı. Kodiaq'la aşağı yukarı aynı boyutlarda ve aynı segmentte.
Olduğunu söylediler sunumda, evet.
Ama o bizi çok şaşırttı değil mi?
Evet, bana daha çok Karoq boyutlarında gibi geldi, değil mi?
Ben de aynısını düşünüyorum. Çünkü daha böyle kompakt gözüküyor ama o aerodinamik katsayısının yüksek olmasının belki bunda etkisi çok fazla.
Kesinlikle. Olabilir.
Çok daha böyle toplu bir formu var.
Evet.
O yüzden belki daha biz küçük görüyoruz aracı. Fakat bayağı büyük.
Kesinlikle.
Özellikle bu SUV olan bayağı bayağı büyük.
Evet. Evet arkadaşlar, zamanımız çok kısıtlı. O yüzden bir an önce sürüşe geçmek istiyorum. Sadece sürüşe geçmeden önce bagajında 585 litre, yanlış söylemiyorsam, yine segmentinin en
Evet. Evet.
En iyisi.
iddialı, en iyisi olduğunu da eklemek isterim.
Coupe sadece 15 litre daha düşük bir hacme sahipti.
Evet.
Bu 585 ama.
Düşündüğünüzde işte D segmenti Kodiaq'a yakın bir model olarak, işte bataryaları olan daha hani ağır bir araç olarak yine çok iyi bir.
Zaten sınıfının
Net söyleyeyim, çok iyiydi. Müthiş. Bence 585
Evet, evet.
lideriydi sanırım zaten.
litre iyi.
Sunumdan hatırladığım kadarıyla sınıfında lider sanırım.
Evet, aynen öyle.
Lider. Evet, bu konuda lider.
Avrupa'da da elektrikler arasında en çok tercih edilen 6 modelden biri Skoda Enyaq arkadaşlar diyorum ve lafı daha fazla uzatmadan sevgili Serkan ve Kaan'la araca geçiyoruz.
Övdük övdük, bakalım yolda neler hissettirecek.
Bakalım, hadi geçelim. Evet, sürüşe de geçtik.
Evet Ayça, nasıl buldun otomobilin içini?
Rahat. Son derece rahat, aynen.
Rahat değil mi?
Yine bir yüksekte sürüş keyfi söz konusu oturuş pozisyonu olarak. En nihayetinde bir crossover.
Dışarıdan gördüğümüzden daha geniş değil mi içerisi aslında?
Kesinlikle.
Hatta bir de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Ben burada 3 kişi olduğumuz için açının dışında kaldım. Şöyle büyük de bir avantaj var.
Kaan arkada.
Evet, şöyle büyük de bir avantaj var. Şaft tüneli olduğu için ben artık ortada çok rahat oturacağım burada.
İşte elektrikli otomobilin anlamı.
Yani evet, sadece buradaki kemerimi hemen takıyorum tekrardan ama hani bu boyla burada hani 1.84 gibi düşünebiliriz aslında.
Kemerini tak Kaan, aynen.
Ben oldukça rahatım ortada.
Şimdi benim gözüme çarpan bir iki şey söyleyeyim. Sonra da sizin aslında gözünüze çarpanları da merak ediyorum. Bu kokpitteki derinlik oldukça geniş değil mi? Mesela öne doğru bayağı bir uzun bir derinlik var.
Evet, evet.
Hı hı.
Bu da bayağı içeride böyle geniş bir ortam algısı yaratıyor.
Hı hı.
Kesinlikle.
Ama <laughs> bir enteresan bir durum. Mesela beni şaşırttı.
Hı hı.
Gösterge paneli ve multimedya ekranı arasındaki <laughs> boyut farkına ne dersin?
Dağlar kadar fark. Kesin. İçeride sanki bir televizyon var.
37 ekran değil mi? <laughs>
LCD işte plazma ne derseniz akıllı bir televizyon var.
Evet.
Burada da küçük birazcık bana böyle şey hatırlattı. O DS3'ün de küçüktür ya böyle minik.
Evet.
Küçük ama özet ve çok yeterli bu arada. Hani dijital ve direksiyonun içinden de çok güzel okunuyor yeteri kadar.
Tabii tabii. Ama telefon ekranı kadar değil mi? Küçücük.
Çok.
Bu tabii head-up display bu otomobilde çok gelişmiş olduğu için orayı biraz daha küçük tutmuşlar.
Hı hı.
Ama şu ekran hakikaten 37 ekran televizyon gibi ya, şu multimedya ekranı değil mi?
Ya işte bana enteresan gelen o oldu. Dedim ya hani elektrikli araçlara bindiğimde biraz da bir konsept ve markanın geleceğe dair vizyonunu yansıtıyor ya. Hani bu dijitalleşme, full ekranlara alıştık.
Evet.
Bütün olsun, ayrı olsun, geniş, ferah. Bu arada arkadaşlar İstanbul trafiğindeyiz. Şu an Ortaköy'deyiz.
Evet. En cafcaflı saati diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Tam iş çıkışına denk geliyoruz yani neredeyse. Ya Ayça dediğin çok doğru. Şuna dikkat ediyorum ben de. Aslında standart Skoda modellerinden içinde çok büyük bir farklılık yok.
Yok.
Yani o yüzden hani böyle adaptasyon sürecin aslında daha kolay.
Direksiyona bak. Aynı.
Aynı direksiyon.
Tamam, tablet büyümüş.
Büyütülmüşü.
Evet. Ekran küçülmüş ama hani dediğim gibi sanki standart bindiğimiz benzer bir Skoda'nın elektrikli versiyonuna biniyorum.
İçerideki malzeme kalitesi, dikişlerin işçiliği vesaire, hani bunlar bayağı güzel gözüküyor ve deminki senin söylediğine mesela ben bir şey eklemek istiyorum abi.
Etkileyici tabii onlar.
Evet, çok derinlikli bir torpidosu var ama incelerek sana doğru geliyor ya. Bu bazı otomobillerde şey de yapabiliyor biliyorsun. Hani böyle önde bir basık hava da yaratabiliyor.
Baskı. Evet.
Öyle bir şey yok mesela. Yani dediğim gibi incelerek sana geliyor. Gayet ferah aslında ön taraf.
Ayça sen bir şey söyledin. Mesela o benim çok ilgimi çekti. Şu vites kolu, <laughs> vites kolu.
Çok güzel. Bunlara bayılıyorum ben bu küçük bıdık şeylere.
Evet. Minicik.
Yer kaplamıyor.
Evet.
Zaten elektrikli el freni olunca da bir sürü saklama alanı. Arkadaşlar Skoda deyince zaten geniş ferah hacimler, bagajda olsun, arka koltukta olsun ve böyle her yerde her şey.
Simply clever
Zeki
Evet.
çözümleri.
çözümler.
Škoda, evet aynen. Simply Clever. Bu arada okulumdan geçiyoruz arkadaşlar.
Aa, süper.
Evet.
Bir şey diyeceğim bu arada, yine aklıma geldi.
Tamam.
Şimdi elektrikli otomobillerde dışarıya bir sanal ses aslında yaya güvenliği için kullanılan bir sanal ses var ya. Bu otomobilde mesela benim dikkatimi çekti.
Hı hı.
O biraz düşük geldi bana dışarıda. Arabayı çalıştırdığımızda.
Hı.
Bilmiyorum siz de aynı şeye hani odaklandınız mı?
Süratle beraber adaptif olarak artıyor.
Ha, okey.
Ben az önce dışarıdan diğer bunun kupe versiyonu da var ya, o
Tamam.
Hı hı.
yanımızdan geçerken dikkat ettim. Onda mesela o ses bayağı fazlaca geliyordu.
Hı hı.
Arka tarafta durum ne bu arada?
Ben demin dediğim gibi şu anda ortada oturuyorum. Normalde en rahatsız olabileceğim pozisyondayım.
Evet.
Kafamla ilgili, saçlarımla ilgili bir problem yaşamıyorum. Tavanda bir problem yok. Diz mesafem gayet 84.
Boyum da 1.84.
Bir de bot var ayağımda.
Bayağı. Evet.
Hani 85-86 diyebiliriz buna şu anda. Ve hani arkada gayet ferah ama şey mesela binmedik tabii. Kupe formunda da acaba arkada bu kadar rahat oturur muyum? Onu merak ettim şu anda.
Mesela kupe ile bir de arasındaki fark cam tavan.
Hı hı.
Kupenin cam tavanında bildiğim kadarıyla perde yok. Sadece şey var.
Hı.
Cam tavan var. Açılmıyor yani.
Ama peki bir şey soracağım sana. O yazın mesela çok rahatsız ya tabii ki de hani onlar korumalı, güneş korumalı ama bence tamamen kesilmemesi kötüymüş ya.
Aa, evet.
Hani çok da iyi değil, onu söyleyeyim.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim portakalın faydalarına. Skoda Enyaq biz SUV versiyonunda aslında i80 olanına biniyoruz.
Evet. Kodun yani.
Farklı 5 versiyonu var. Doğru söylüyorum değil mi?
Evet. Çok geniş bir motor ürün gamı var.
Motor, evet ve bu 4 çekere kadar devam ediyor. Bizimkisi 4x2 olup i80 diye geçiyor.
Tam ortalarda.
Aslında evet, IV derken de Türkçe okuyorum değil mi? Normalde I80 <laughs> falan olmalı. IV yazıyor.
İyi, evet.
EV yazmıyor yani.
Aynen.
O da bir değişik. Menzilinden bahsedelim. Bu bindiğim versiyon tam 482 kilometre menzil veriyor. %100 bataryalar doluyken ve 204 beygir güce karşılık elektrik motorumuz.
Aynen öyle.
Aslında hiç fena değil yani.
Değil tabii. Ama şöyle hani bunu özellikle söyleyelim. Orada bahsettiğimiz o menzil çok değişkenlik gösterebilecek bir şey. Şehir içerisi, şehir dışı, aynen.
Kullanma şartlarına, hava durumuna, uzun yol, kısa yol dediğin gibi.
Trafik, lastik havaları bile etkili yani aslına bakarsan.
Sözünü kestim. Elektrikli versiyonların en güzel tarafı aslında dur kalk trafiklerde ömrünün uzaması. Yani bataryanın, menzilin. Değil mi?
Evet, şu an biz o yüzden en efektif haliyle kullanıyoruz. Şehir dışında çünkü sürat arttıkça tüketim artıyor.
Kesinlikle.
Ama zaten çıkış noktası da hani daha şehir içi kullanıma uygun bir teknoloji olarak zaten ilk başta tasarlanan bir teknolojiden bahsediyoruz. O anlamda daha verimli olması zaten sonuçta şu anda gayet mantıklı. Ama içeride hani sunumda da bahsetmişlerdi. Kodiaq'la bir evet kıyaslama vardı.
Kıyaslama.
Orada da gayet güzel aslında değerler hani konuşuldu aslında.
Şu an multimedya ekranına da baktığımızda arkadaşlar biz bu aracı teslim alırken ben baktım tam %97 piller doluydu. %3 bir fremiz vardı. Ve biz Galata Port'tan Yıldız Parkı'na gittik. Çekimimizi yaptık. Aracı çalıştırdık. Yani farlarını falan görelim diye. Ondan sonra da şimdi çıktık Beşiktaş'a geldik. Galata Port'a devam ediyoruz. Baktığınızda %94 hala bataryalarımız dolu. Bu aslında gayet güzel.
Yani kararlı bir şey aslında yapmıştım.
Evet, evet.
%3 şurası için çok makul. Hani bazen ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, artık elektrikli otomobiller çok gelişti. İlk çıkan ilk nesil elektrikli otomobillerde hani böyle bir kararsızlık vardı ya. Aa ne kadar çabuk bitti falan.
Korkuyorduk.
Evet.
Bütün klimaları şeyleri kapatıp böyle hani çok iyi hatırlıyorum. Korka korka kullanıyorduk. Şimdi gayet rahatız o konuda. Bir de şeyden bahsedelim. DC hızlı şarjla tam 29 dakikada şarj oluyor.
29
Tabii orada DC derken direkt şarjda hangi voltajdan elektrik geldiği de önemli.
120 kW'ye kadar destekleyen bir şey var. Bu arada 77 kW'likte bir batarya kapasitesine sahip aracımız. Peki AC şarjda
7,5 ortalama diyebiliriz saat. 7,5 saat. Ya aslında cep telefonu gibi eve gittiğinde ya da iş yerine gittiğinde aynen.
7,5 saat. Evet. Bir wallbox sistemiyle.
Genelde de bu tarz araçları Satılırken Wallbox ile birlikte hediye ediyorlar. Bilmiyorum seneye Skoda'nın stratejisi ne olur. Evine, iş yerine kurabiliyorsun. Şarj edebiliyorsun.
Şimdi mesela bize sunumda şeyi göstermişlerdi ya, Kodiaq'la arasında şarj üniteleriyle şarj edersek hani atıyorum biri 1000 lira, biri 1400 lira gibi bir rakam.
Hı hı.
Hani daha uygun.
Hı hı. Hı hı.
Ama evinde wallbox'ın olsa o fiyat çok daha aşağı düşecek.
Ha tabii dışarıdaki.
Çünkü ciddi bir hizmet bedeli ödüyoruz aslında dışarıdaki şarj ünitelerinden.
Kesinlikle. Tabii onlar da para kazanacaklar sonuçta.
Aynen.
Bir de şey önemli, atlamayalım. Skoda deyince tabii ki genişlik kadar güvenlik de çok ön planda. Enyaq bütün Euro NCAP testlerinden gerçekten yüksek puanlarla 5 yıldızı almış bir araç.
Elektrikli otomobiller arasında 3.
Evet, evet, evet.
olmuş. Ki hani burada hakikaten premium olarak adlandırılan hatırı sayılır markaların arasında, elektrikli
İddialı.
Kesinlikle.
modellerin arasında hakikaten bence çok çok başarılı bir değer olduğunu söyleyebiliriz.
Ama videomuzun başında da söylediğimiz gibi Enyaq'la bizim tanışmamız, yani Türkiye'de satışa sunulması 2024 yılında olacak.
Şu otomobili keşke şöyle bir hafta falan kullansa mıydık ya, değil mi?
Değil mi? Hakkını vererek.
Şimdi <laughs> evet, yarım saatlik yolculukla evet.
<laughs> Çok özleyeceğiz.
Peki şeyi soracağım. Şimdi 200 beygir 300 Nm torkluk bir otomobiliz, ağır bir otomobiliz.
Hı hı.
Nasıl sence hissiyatı? Hani gaz tepkileri, işte kalkarken rampalardaki performansı, hani ara hızlanmaları.
Hiç zorlanmadım Kaan.
Hı hı.
Çok kısa bir sürüş oldu şehir içinde ama sanki daha önceden kullanıyormuşçasına ve ne kalkışta ne gidişte en ufak bir zorlanma yok.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bir de şu drive modlarına da bakmak istiyorum. Ben muhtemelen konfor modunda <laughs> Skoda kullanıcısı.
Şuradan bakalım mı? Nerede? Ha, burada. Evet.
<laughs> Evet. Bakalım drive modlarına da. Şimdi ben normalde kullanıyorum tam.
Hı hı.
Ya bu animasyonlar ne kadar güzelmiş, değil mi?
Şöyle bir spora geçelim mi?
Ekran bu arada ekran çözünürlüğü falan çok başarılı. Büyük olmakla beraber.
Spor moda geçince direkt zaten arttı. Bir de 204 beygir gücünde.
Hissettiriyor değil mi?
Şeyi düşünemiyorum. RS
Menzil
Evet işte benim aklım zaten hala
versiyonu.
376.
onda <laughs> yani ilk bindiğimizde de söylemiştim.
İşte evet, o
Şimdi buna geçince ben şöyle bir kapatayım.
artıyor mu?
Şarja bakalım. Yok. Çok.
Aşağı yukarı aynı ya. Çok da fark etmiyor. Ben de az önce ona bakayım dedim.
Bir dakika spora geçelim. Merak ettim. Ben de merakta hem araba hem şey. Yok aynı.
Bu güzel bir şey değil mi ama bu arada hani biraz hani kullanıp yol yapıp belki hani mod değiştirdikten sonra ona göre belki bir rakam ortalama olarak veriyor olabilir ya.
Evet.
Bence bu güzel bir şey.
Bir de bu otomobilin rejenerasyon sistemini kendin ayarlayabiliyorsun. İstersen adaptif de bırakabiliyorsun.
Aa çok güzel.
Senin şu an hani otomobilde kullanmış olduğumuz o vites kolunun olduğu yerlerdeki kulakçıklar var ya.
Hı hı.
Onlarla rejenerasyon sistemini eksi ve artıyla şiddetini arttırarak ya da azaltarak.
Ha speed yazıyor. Tamam burası.
Şurada şu D'nin yanındaki şey var ya.
Evet.
Şunlara bastığımız zaman aynen kademesini düşürüp ya da azaltıp ya arttırabiliyoruz.
Ha bunlarla okey tamam.
Böylece daha fazla rejeneratif, yani daha aracı tutarak ilerliyor. Daha çok enerji kazanımı yapıyor. Ya da daha akıcı bir hale geliyor.
Bu da menzilimizi uzatmak için faydalı oluyor ya da kullanım kolaylığı dediğin gibi.
Aynen. Ya da istersen tamamen bunu otomobile bırakıyorsun. Şu an mesela sen kapat, Şu anda tamamen adaptif olarak otomobil ayarlıyor.
Evet.
Kendisi öndeki aracın mesafesine göre falan her şeyi kendisi ayarlıyor.
Tabii kademe 3 olunca birden yavaşlıyor ya, birçok sürücü onu sevmiyor gündelik hayatta. Benim eşim mesela ya diyor çok sert duruyor diyor yani.
Evet, değil mi? Ya aslında o biraz şey gibi, tek pedal kullanımı diyorlar ona.
Evet. Evet, evet, evet.
Zaten vites şalterinde de hani B drive'dan sonra bir B seçeneği var zaten.
Evet.
Orada direkt onu aktif ediyorsun.
Aslında evet, direkt o 3 kademeli en şiddetli rejenerasyon sisteminin devreye girdiği sistemi aktivite ediyor.
O bir alışkanlık. Gerçekten bir
Ben seviyorum.
Aktive ediyor.
alışkanlık isteyen bir tarz ama bir taraftan.
Elektrikli yaşam zaten bir alışkanlık değil mi? Şarj etme süreleri, yolculuğa çıkma. Yeni yeni biz de alışıyoruz ama bu sene herhalde yani 2022'den beri bir pik yaptık otomotiv sektörü olarak bu kadar elektrikli araçla tanıştığımız, deneyimlediğimiz, test ettiğimiz dönem olmamıştı.
Kesinlikle. Ve oldukça fazla elektrikli otomobil görüyoruz. Daha da görmeye devam edeceğiz aslında. Ki bu arada hibritler var, plug-in hibritler var.
Kesinlikle.
Bir sürü de türevi de var.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Var mı eklemek istedikleriniz?
Ayça var. Şöyle söyleyeyim. Bizim ilk konuğumuzsun. Öncelikle teşekkür ederim sana.
Ama ben kapanışı bile yapıyorum yani. Öyle konu ki yüzyıldır yani <laughs> sanki beraber <laughs> çekiyormuşuz gibi.
Evet ya valla ev sahibi gibi. <laughs>
Buldum ya iki beyi böyle hemen.
Bizim en şık programımız oldu ama.
<laughs> Ya
<laughs>
Evet.
teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Güzel bir
Biz teşekkür ederiz sana.
Teşekkür ederiz gerçekten.
tesadüf de oldu Enyaq. Hem de böyle az bir buluşmanın keyifli bir çekimi oldu.
Evet, aynen. Çok özel bir buluşmada diyelim.
Aynen.
Ve senin de fikirlerini öğrenmek bu konuda, işte senden de bu konuda bazı yorumlarını almak bizim için de ayrı bir keyifti. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.